Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün sizinle nasıl sıfırdan kelime öğrenilir, öğrendiğimiz kelimeleri aklımızda nasıl tutabiliriz, bunun hakkında konuşacağız. Eğer İngilizceye sıfırdan başlayan biriyseniz mutlaka videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar, eğer kelime öğrenmeye sıfırdan başlıyorsanız ben sizin günlük hayatımızda en çok kullandığımız kelimeleri öğrenmenizi tavsiye ederim. İlk önce bunlar günlük rutinlerimizde kullanılan kelimeler. Nedir mesela? Uyumak, işe gitmek, duş almak, yürümek, koşmak, yemek. Bu tür kelimeleri ilk önce öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bunları öğrendikten sonra diğer kelimeleri öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Günlük hayatta en çok kullanılan yüz kelime nedir? Bunun linki var açıklamada. Günlük hayatta en çok kullanılan bin kelime nedir? Bunun yine linki var açıklamada. İlk yüz kelimeyi öğrenirken karşınızda neler var? Özneler var. Özneler nelerdir? I, you, we, they, she, he. Yani ben, sen, o, onlar, biz, siz. Bunlara özne diyoruz. İlk önce bütün her şeyden önce ben sizin bu kelimeleri, bu özneleri öğrenmenizi isterim. Çünkü İngilizce'de her yerde özne kullanılıyor. Cümlenin başında her zaman bir özne var. Mesela biz ne diyoruz? Gidiyorum diyoruz. Gidiyorum derken ben gidiyorum demiyorum. Sadece gidiyorum diyorum. Özne kullanmıyorum. Ama İngilizce'de bu tam tersi. İngilizce her zaman ben gidiyorum şeklinde oluyor ve her yerde özneler muhakkak getiriliyor. Araştırmalar gösteriyor ki eğer bir kelimeyi daha kalıcı öğrenmek istiyorsanız bunu mutlaka bir yere not alın. Bu nedenle ben sizin not alarak çalışmanızı istiyorum. Peki kelimeleri nasıl öğreniriz? Kelime öğrenirken hangi taktikleri uygularız? Yeni öğreneceğimiz kelimeleri ilk önce sözlüğe yazmamız gerekiyor. Ben size Cambridge'in sözlüğünü öneririm. Google'a Cambridge yazdıktan sonra çıkıyor zaten ama ben size açıklamasını bırakacağım. Bugün sleep kelimesini öğreneceğiz. Uyumak kelimesini öğreneceğiz. Bunu Cambridge sözlüğüne yazıyoruz. Orada hem Türkçe karşılığı hem İngilizce karşılığı çıkıyor ve ek olarak da çoğu zaman bir fotoğraf çıkıyor. Bu fotoğrafı inceliyoruz. Eğer orada bir fotoğraf yoksa Google resimlere gidiyoruz. Sleep kelimesini Google'a yazıyoruz. Oradaki fotoğraflarına bakıyoruz. Beynimizde bağdaştırmaya çalışıyoruz fotoğrafı ve kelimeyi. Kelimeye cümlelerin içinde bakın. Sleep kelimesi cümlelerin içinde var. I sleep, my mother sleeps. Yani sleep kelimesini cümlelerin içinde görün. Kendinizle bağdaştırın, duygularınızı katın. Aklınıza getirin, uyuduğunuz bir zamanı getirin aklınıza. Sleep, uyumak, sleep, uyumak. Bu şekilde beyninizde kelimeyi bağdaştırın. Bunu yapmazsanız, sadece ezberlerseniz, hiçbir şeye, hiç resme bakmazsanız, cümlelerin içinde görmezseniz, beyninizde canlandırmazsanız o zaman bu kelimeyi unutma ihtimaliniz çok yüksek. Eğer bir kelimeyi hatırlamak ve günlük hayatınızda konuşmak, kullanmak istiyorsanız o kelimeyi bağdaştırmanız gerekiyor kendinizle.
Her gün öğrendiğiniz kelimeleri tekrar etmeniz gerekiyor. Mesela bugün yeni on tane kelime öğreneceğim. İlk önce dün öğrendim on kelimeye gidiyorum. Onları tekrar ediyorum. Daha sonra yeni öğreneceğim kelimelere geliyorum. Peki başka yöntemler var mı? Çok fazla yöntem var. Bunlardan birisi de flash kart kullanımı. Herkes zaten bu yöntemi öneriyor. Ben de öneriyorum. Bunu uygulamalarda yapabilirsiniz flash kartı. Uygulama indirebilirsiniz ve bu uygulamalarda yaygın bin kelimenin kartları hali hazırda var. Ee, hemen girdiğinizde başkaları zaten setler oluşturmuş bu kelimelerin. Onların oluşturduğu setleri kullanabilirsiniz. Quizlet'te görmüştüm ben bunu. Onun haricinde kendiniz kendi flash kartınızı oluşturabilirsiniz. Nasıl oluşturuyorsunuz? Bir kağıt alıyorsunuz elinize. Bu kağıdı dikdörtgen bir şekilde, kare bir şekilde fark etmez kesiyorsunuz minik minik. Buraya yazıyorsunuz. Mesela bugün hangi kelimeyi öğreniyorsunuz? Yemek yemek olsun. Eat yazıyorsunuz. Arkasına bir resim yapıştırabilirsiniz. Yemek yemeye dair birisinin yemek yediği bir resim. Kendinizin yemek yediği bir resmi yapıştırabilirsiniz. Bence çok güzel akılda kalır. Ya da hiç resim yapıştırmadan arkasına yemek yazıyorsunuz. Eat, yemek. Bu şekilde kartlar oluşturuyorsunuz yeni öğrendiğiniz kelimelerle ve her gün bu kartları gözden geçiriyorsunuz, tekrar ediyorsunuz. Bu aklınıza kalıcılığını artırıyor. Diğer bir yöntem ise etrafınızdaki bulunan nesnelerin üzerine etiketler yapıştırıyorsunuz. Mesela bir saat gördünüz, saatin üzerine küçük bir kağıda clock yazıyorsunuz ya da duvara wall yazıyorsunuz ve onu yapıştırıyorsunuz küçük kağıtları. Etiketler şeklinde yapıştırıyorsunuz. Diğer bir yöntem ise evinize yine kağıtlar yapıştırıyorsunuz. Küçük kağıtlara bazı kelimeleri yazıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Alakalı yazılar yazıyorsunuz. Mesela pencerenin üzerine window yazdınız ama aynı zamanda bir de outside yazıyorsunuz. Yani dışarısı, dışarı. Mesela pencereden dışarıya baktığınızda aklınıza dışarı geliyor. O yüzden outside yazabilirsiniz mesela. Dışarıya baktığınızda aklınıza road geliyorsa ya da cafe ya da restaurant, bağdaştırıcı kelimeler yazabilirsiniz. Diğer bir yöntem ise banyoya gittiğinizde banyoda ne gibi ifadeler kullanırsınız? I brush my teeth. Mesela dişlerimi fırçalarım. I take a shower. Duş alırım gibi şeyleri banyonuza yapıştırabilirsiniz. Kağıtların üzerine yazın ifadeleri, günlük hayatta kullanılan ifadeleri göreceğiniz yerlere yapıştırın bunları. Her banyoya gittiğinizde banyoda kullanılan kelimeleri, ifadeleri öğrenmeniz daha kolay olur, daha aklınızda kalır. Ya da evinizin salonuna I watch T V, I watch Netflix. Mesela Netflix izlerim. Mesela yatak odanıza I sleep, uyurum yazabilirsiniz. Basit şeyleri, öznesini ve kelimesini bu şekilde yazabilirsiniz. Aklınızda kalması, öğrenmeniz daha kolay olacaktır.
İlk beş yüz kelimeyi öğrendikten sonra, yani beş yüz kelime öğrendikten sonra ben sizin artık çeviri yapmanızı istemiyorum. Zaten birçok kelime öğrenmiş oluyorsunuz. beş yüz kelime biliyorsunuz ve bir kelimenin açıklamasını, basit bir kelimenin açıklamasını anlayabilecek düzeyde oluyorsunuz. Mesela school kelimesini ele alalım. Türkçesine bakmıyorsunuz, Türkçe karşılığına, sadece İngilizce açıklamasına bakıyorsunuz. School. Nedir school? A place where people go to get educated. Çünkü çeviri yapmak sizin akıcı konuşmanızı engeller. İleride sürekli Türkçe düşünmenizi sağlar. Eğer İngilizce düşünüp İngilizce konuşmak istiyorsanız belirli bir müddetten sonra Türkçe karşılıklarına bakmadan direkt İngilizce açıklamalarına bakmalısınız. Kelimelerin o şekilde çağrışımlarla kelimeyi aklınıza getirmeye ve öğrenmeye çalışmalısınız. Seviyeniz ilerledikten sonra ise yeni öğreneceğiniz kelimelerle, mesela bugün convenient kelimesini öğrendiniz. Bunun ne demek olduğunu kesinlikle Türkçesine bakmıyorsunuz. Hemen Cambridge sözlüğünüze yazıyorsunuz. Sözlükteki çıkan anlamına bakıyorsunuz, İngilizce karşılığına. Kelimeyi öğrendikten sonra ise bu kelimeyle üç tane cümle oluşturuyorsunuz. Mesela convenient. Watching Netflix is always convenient for me because it's cheaper than the other apps. Mesela böyle bir şey diyebilirsiniz. Buna benzer o kelimeyle üç tane cümle oluşturabilirsiniz. Refuse öğrendik, reddetmek. Bununla ilgili hemen üç tane bir cümle yazdım. I was going to meet with a friend, but he refused to come to the place which I recommended. Mesela bugün bir arkadaşla buluşacaktık ama önerdiğim yere gelmeyi reddetti. Mesela take kelimesini öğrendik. Ne diyeceğiz? I will take a bus. Otobüsle gideceğim diyoruz. My mommy took a bus. Annem otobüsle geldi. My brother is taking a bus. Yani özneleri değiştirebilirsiniz. Bu şekilde üç cümle kurabilirsiniz veya zamanlarına göre cümleler kurabilirsiniz seviyenize göre. Ben dizilerde, filmlerde gördüğünüz her kelimeyi yazmanızı önermiyorum. Her kelimeyi not almanızı önermiyorum. Mesela bir dizi ya da film izliyorsunuz ve bilmediğiniz kelimeler çıkıyor. Bu kelimelerin hepsini ben teker teker not almanızı istemiyorum. Çünkü bu sizin sıkılmanıza yol açar. Ama mesela bir kelimeye çok fazla denk geliyorsanız, mesela chat kelimesine çok fazla denk geldiniz ama anlamını bilmiyorsunuz. O zaman bu kelimeyi araştırın ve bunu not alın, onu öğrenin. Sürekli karşılaştığınız ama bilmediğiniz kelimelere bakabilirsiniz. Ama mesela ayda yılda bir kere bir kelimeyle karşılaşmışsınız. Onun anlamına bakmanıza gerek yok. Öğrendiğiniz kelimeleri telaffuzlarıyla öğrenin. Telaffuzunu dinleyin. Doğru telaffuzlarıyla öğrenin arkadaşlar. Yoksa ileride problemler karşınıza çıkıyor. Bir yerde duyduğunuzda o kelimeyi anlamıyorsunuz ya da bir kitapta okurken yanlış okuyorsunuz. Birileriyle konuşurken yanlış telaffuz ediyorsunuz ve insanlar da sizi anlamakta güçlük çekiyorlar. O yüzden mutlaka kelimeleri öğrenirken telaffuzlarıyla öğrenin. Nasıl okunduğunu yanına yazın. Herkesin telaffuzu düzgün olmak zorunda değil ama eğer öğrenirken güzel bir şekilde telaffuzu öğrenirseniz konuşmanız daha rahat olur. İnsanların sizi anlaması ve sizin onları anlamanız da daha güzel olur. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri anılarla birleştirmek gerçekten önemli. Mesela bugün ne kelimesini öğrendiniz? Bugün cake Kek kelimesini öğrendiniz. Bunu aklınızda bir anıyla birleştirin. Mesela kekle olan bir anınızı hatırlayın. I remember the first cake that I ate when I was a child. We used to have a grocery store. My father used to sell this cake. It was with chocolate. I was in love with it. It was my favorite cake ever. Ne dedim ben mesela çocukken bizim bir marketimiz, küçük bir dükkanımız vardı. Orada yediğim kek en güzel kekti, benim favorimdi, çikolatalıydı vesaire vesaire bir şeyler anlattım. Yani öğrenmiş olduğum kelimeyi kendimle bağdaştırdım, cümle içerisinde kullandım. Bu da benim bu kelimeyi aklımda kalıcı etmeme ve ileride kullanacak olmama sebep oldu. Bir kelimeyi cümle içerisinde kullanırsanız, kendinizle bağdaştırırsanız o kelimeyi günlük hayatınızda kullanmanız o kadar sıklaşır. O yüzden yeni öğrendiğiniz kelimeleri cümleler içerisinde kullanın. Hikayeler uydurun kafanızda o kelimeye dair. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Buna benzer İngilizce videolar gelecek. Eğer takipte kalırsanız videolara ulaşabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılı bir hayat diliyorum.